Merhaba, ben Assan Hanil İş Sağlığı Güvenliği ve Çevre Yöneticisi Mustafa Açıl. Şu anda İzmit Asım Kibar Organize Sanayi Bölgesi'ndeki tesislerimizdeyiz. Davranış güvenliği ihlalleri kaza risklerini oluşturan en önemli unsurlardandır. Biz de davranış güvenliği ihlallerine karşı inovatif bir yaklaşım ile yapay görme sistemini İzmit ikinci tesisimiz deposunda başarıyla devreye aldık. Bu sistemle altı farklı kaza riskini yönetmeye başladık. İhlal gerçekleştiğinde alanda sesli ışıklı ikaz devreye girer ve çalışma arkadaşlarımız güvensiz bir davranışta bulunduğunun farkına vararak kurallara uygun çalışmaya yönelir. Ayrıca ortaya çıkan ihlallerin video kayıtları yazılıma düşer. yirmi dört saat İş Sağlığı Güvenliği ve Çevre Birimi tarafından izlenebilir. Sistem tümüyle Assan Hanil sunucularında çalıştığı için hiçbir bilgi şirket dışına çıkmaz. Bilgi güvenliği riski de oluşturmaz.
Yeni ambar depomuz kurulduğunda riskleri minimize etmek için ilgili birimlerle birlikte sahada riskleri değerlendirdik. Araç üzerine alan tarayıcı ilave ettik. Güvenliği üst seviyeye çıkaracak çözüm önerilerini birlikte araştırdık ve yapay görme sistemine yönetimimizin de desteğiyle ekip olarak karar verdik. Sistemi başarıyla devreye aldık. Kurulan bu sistemle yirmi dört saat ihlalleri izliyoruz. Sistemin kurulduğu ilk günden bugüne arkadaşlarımız iş güvenliği kültürü anlamında olumlu yönde değiştiler ve farkındalık ortaya çıktı. Örneğin baretsiz olarak koridora giren arkadaşımız kalmadı.
Yaşayabileceğimiz iş kazalarının önüne geçmek için firmamız bu şekilde bir sistem kurdu. İstem dışı yaptığımız kural ihlallerinde alarmlar çaldığı için durumun farkına varıp olası kaza riskine karşı önlem alıyoruz.
Partner firmamız ile birlikte sürdürdüğümüz çalışmalar neticesinde ortaya çıkan çözüm depo alanları için sektör referansı haline geldi. Bu sistem Assan Hanil'de yapay zekaya dayalı yapay görme üzerine kurulan ilk sistemdir. Tüm tesislerde farklı iş güvenliği konularında ve farklı departmanlara ait proseslerde benzer uygulamalara geçilmesi noktasında yaygınlaştırma çalışmaları devam etmektedir.